Ee izleyelim bakalım. Neyde buradan tek çıkış yolumuzdu. Neden bunu yapıp duruyoruz? Eğlenceli olur dedim. Çok güzel olmasına rağmen tamı tamına 250 yıl aşkın bir süredir bu adada kimse yaşamıyor ve ada bomboş. Önümüzdeki 7 gün boyunca biz de burada yaşayacağız ve hava kararına kadar sadece 4 saatimiz var. Burası çok sıcak. Hemen bir barınak inşa etmeliyiz. Şey, neden burada kamp yapmıyoruz ki? Burası oldukça iyi gibi. Evet. En iyisi başlangıç için biz gidip odun arayalım. Siz ikiniz de kampı kuralım. Evet. İyi eğlenceler. Hadi şahan hadi şandır. Bir dakika yanlarında bir yabancı var. O kamp uzmanı mı? Şu arkadaş bu belli ama bu kampçı. Sakal ve şapkadan anlıyorum. Bu çocuk da yarışmacı değil miydi oğlum? Habire bu çocuk ekibe mi katıldı ya? İyi eğlenceler. Hadi şahan hadi şandır. Kamp nasıl kurulur ki? Bilmiyorum ki. Biz hemen işe koyulduk. Ama dikkatli olmalıydık. Çünkü tepende dünyanın en tehlikeli ağacı bulunuyor. Bu ağacın özü gerçekten de insanı öldürebilecek kadar zehirli. Neden hala buradayız? Bu sıradan Nolan'la Mekte ateş çukuru açıyordum. Bence gayet iyi bir ateş oldu. Henüz yanmıyor ama. Bence gayet güzel bir ateş çukuru. Ve Sean da barınağımızın iskeletini kurmaya başladı. Bunun üzerimize düşmeyeceğinden emin misin? Tabii. Sean hayatta kalma babamız oldu. Daha kötüsünü söyleyenler Biraz oldu. daha malzeme toplayalım derken adada bazı hayvanlarla karşılaştık. E, şuradaki tavuklara bakın. Hey bekleyin kaçma. Ne işi var lan o orada? Ed Stafford hep yanlış adalara gidiyorsun ya. Tavukların bizden neden korktuğunu anlamam uzun sürmedi tabii. Hey sen ne yapıyorsun? Aa, Bekle o da ne? A, a, o bıçak tabii. O tavuklardan birini mi öldürecektin? Lütfen bir tane kapayım. Tavuk öldürmek yok. <laughs> Cemil buraya gelmeden önce en son ne yedin? Sakın sorma. <laughs> İlk günün kalanını kampı hazırlayarak geçirdik. Ki kampımız epey basit. Size kampı gezdireyim. Burası ateş, burada yemek yapacağız. Tamam. Buraya gelin. Burası da. On numara barınak. Uyuduğumuz yer. Ve turumuz bitti. İçinde yiyecek, su ve birinin yaralanması ihtimaline karşı bir işaret fişeği bulunan sandığımızı kenara çektik. Güneş batıp her yer karardığında kampta hiç eksik kalmamıştı. Bir şey dışında tabii. <laughs> Bekleyin, hayır. Güneş kremi yanıcı değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Daha birinci gün bitmedi ama şimdiden biraz yanmaya başladım. Bu gece iyi bir uyku çekerim umarım. Umarım yağmur yağmaz. Yarın barınağı büyütmemiz lazım. Yani, evet bu barınağı şu babalık genişletecek işte. Tabii canım. Hı, tabii. Oh. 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 Jimmy sen de annesin babaşam <laughs> Ben yatıyorum şimdi İkinci gün görüşürüz Adada ilk gecemizde uyurken sürekli dönüp durdum Yani ben Dönüp durdum O mu lan o iyi ki bu durum düzeldi İkinci gün için hedefimiz oldukça basit Büyük yağmur geçirmez bir barınak inşa etmek Daha rahat oturaklara ihtiyacımız var Çünkü popom ağrıyor ve ateş çukurunu geliştirmeliyim Benim de popom ağrıyor Bu arada laf söylemek için demiyorum bu ekipmanlarla keyif yaparsın orada. Barınağımızın üst kısmına koymak için uzun ve sağlam dallar arıyoruz. Böylece yağmur yaprakların ve muşamba'nın arasından aşağı değil, arka tarafa akacak. Biz yeni barınağımız için malzeme toplamakla meşgulken Mac ve da yeni oturak aramaya çıktı. Şunu görüyor musun? Evet. O turuncu şey de ne? Zıplaya zıplaya otururuz artık. Hayır, duba bu. Aa, baksana ağ var. Tavuk yakalamak için kullanabiliriz. Aa, oh, oh, oh. Oh, her yer böcek, her yer böcek, her yer böcek. Jimmy, suda duba bulduk. Zıplayan koltuk gibi. Bunu çaldın mı? Hayır. E, Çaldı mı sahile? Sahile, sahile vurmuş. Bu hırsızlık sayılmaz. Oh. Yo. <laughs> Bu çok evet. iyiymiş, tamam Ayka. kalanında Chandler ve Shanla barınağı geliştirme işini bitirdi. Devam et, devam et. Evet. Güneş hala içeri vuruyor çünkü batmaya çok yakın. O yüzden ve genel olarak burası gölge olacak. Beklenen olan Hindistan cevizi toplarken. Tamam. Dikkatli ol, bıçak çok. Bir dakika. Ah, ah. Hindistan cevizi. Evet, ya, ya. <laughs> <laughs> tavuk yakalamaya çalışırken. Hey, tavuklar kaçın! Kaçın! Ne? Kaçın! Kaçın! Ne? ne? yapıyorsun? Tamam kurtuldular. İkinci gün sona eriyor. Edinim koyarım. Nasıl? Çok yoruldum ama iyiyim. Ne olan? Harikayım. Sanırım hepimiz düşündüğümüzden daha iyi durumdayız. Ne dersiniz? Ama o gece ilerleyen saatlerde nedense işler bir anda sarpa sardı. Ondan önce neden sudayız merak ediyorsanız kendine bakın. Duş almamızın tek yolu bu çünkü. Diğer suyu yemek pişirirken kullanacağız. Susuzluktan ölmek de var. Ne fark ettim biliyor musunuz? Ne fark ettim? 10 bidonluk suyumuz vardı. Şimdi ise 6 bidon kaldı. Tamam. İkinci günde. Biliyorum. Burada olgun olan benim. Ha, bir şeyler olacak baba. Dinleyin beni. Su tüketimi konusunda daha sorumlu davranmamız gerekiyor. Ha, Katılıyorum. Bekle neye katılıyoruz? Ben senin için katıldım. Aa tamam. Ee, hava da karardı yatalım artık. Anlamamış olabilirsiniz. Mac denen arkadaş, şu para kaybeden arkadaş. Bu videoda ezberledik ve en sonunda adama para kazandıramadığın için kampta çadır yapsın diye yanına almışsın ve bu videoda son iki ayda kanalda bir buçuk milyon dolardan oldu diyebilirim. Kavalık ediyorsun ama neyse. Barınağımızı geliştirdik ama ikinci gece ilkinden daha kötü uyuduk aslında. Farkında değildik ama bu ada bütün gece boyunca hiç durmadan bizi ısıracak böceklerle doluydu. Ve nedendir bilinmez en çok Chandler'la beni ısırdı. Aa, dün gece hiç uyuyamadım. Hayatımda hiç bu kadar sefil hissetmedim. Bakın sadece elim bile böcek ısırıklarıyla dolu. Görüyor musunuz? Aha. Biz buna çok ihtiyacımız olduğu için uyurken... Hmm. ...bizimkilerin ben olmadan ne yapacaklarını tahmin etmişsinizdir. Tavuk yakalayalım mı? Hayır balık... <laughs> i̇nat etti o. Tavuğu kesecek ama. Evet dün Nolan'la sahildeki enkazın orada biraz ağ buldum. Bugün arkadaşlarla tavuk kapanı yapacağız. Planımız tam şuraya geniş bir ağ yerleştirmek. Bunu şuraya iple bağlamak ve... <laughs> tavuk yakalamak. Hadi o zaman. Tabii eğer uyumak olsaydım böyle bir şey olmazdı. Ama şu anda gerçekten de ölüyormuş gibi hissettiğim gerçeği de var. Tayfam da o yüzden istediğini yapıyor. Epey güçlü bir ağa. Öyle mi? İşte oldu. Sonraki yarım saat boyunca bizimkiler ağa kare şeklinde kesmekle uğraştı. Daha sonra Gamze, Diyes, da, Numan, Fay, Çizi Arge ya da Cixi Arge, Uğur, Sefa Erkan, Mehmet, Seygormez, Elanur, Yavuz, Bedo Mestro, Bayeksner, Dışan, Ahmetcan, Solo, Sulo, Selin, YX Seli, Sahra, Kayran abone olmuşlar. Hoş geldiniz. Sonra ipi ağacın üzerine çekip etrafına güzelce bağladılar <laughs> ve ağ hazırdı. Aa, evet iş <laughs> oldu. A ayarlayıp üzerine yem koyduktan sonra tavuk yakalama vakti gelmişti. Bu da ne? Tavuk yakalamak için bir tuzak. İpi verir misin? Hayır vermem. Burada bununla mı uğraşıyordunuz? Evet. evet, üretken bir şey yaptığınızı sanmıştım. O arada tavuğu taşla tek atarım yakalarım ya hiç Üstüne bile atlarsın. Ama tabii bu da eğlenceli. Dürüst olacağım. İlk başta bu tamamen zaman kaybı gibi görünüyordu. Çünkü sonraki 3 saat boyunca hiçbir şey olmadı. Hem de hiç. Ama neden söz? Aa, bir dakika bu Fatma ne demiş ya? Şöyle bir şey var ki bazı taraf tavizi çok fazla verirse bunalır. Bizimki de o maksat ama her şeye rağmen son bir şans tanıyorum. Ve ben de seni seviyorum demiş Fatma. Yalan dolan burada. Birbirleriyle makara yapıyorlar ya. Harbiden oğlum Kaan hayal aşk mı yaşıyorsun lan burada? Özcan mutluluklar kardeşim. Özellikle Mek pek pes edecek gibi değildi ve Nihayet biraz daha bekledikten sonra... Oha amına koyayım. Altı tane yakaladı. Evet. <laughs> orada kal, orada kal, orada kal. Mac bu da ne? Jimmy yakaladım. Oh, bu tavuk halinden memnun. Evet. Bu tavuk yeni Brian, saldaki kuşun şerefine. Baksana sen nazik birisin. Brian'ı bıraktığında bizimle takılmaya devam edeceğine eminim. Şimdi bırak onu. Brian'ı bırakma bak. <gülüyor> Brian, <gülüyor> hayır Brian. Brian'a ne oldu? Yeni bir dost gibiydi. Onu bir tuzakla yakaladım. Yani... Brian nihayet serbest kaldıktan sonra bir şekilde hava birdenbire soğudu. Açıkçası bu da hepimizin maceracı ruhunu ortaya çıkardı. Arkamdaki adayı görüyor musun? Oraya gitmek üzereyiz Mac. Hadi gidelim. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Neden bu harika adadan okyanusun ortasındaki bir kayaya yüzüyoruz değil mi? Açıkçası buna ne diyebilirim bilmiyorum. Bu mantığa aykırı gerçek. Sanırım bu çok sıkıldığımızı seyircilere kanıtlıyor. Su evet. ve enerji israf ediyor. ya Video biraz sıkıcı bu arada ya. Şimdi onu fark ettiler dur bakalım. Görmüşsünüz gibi hissediyorum. Mac ne yapıyorsun? Aşağısı balık dolu. Gerçekten mi? Evet. Aa vatoz bile var şu balıklara bakın. Şuradaki dalgalar çok büyük ve... Sıkıcı demeyeyim de çir mi Dikkat edin! Kocaman bir dalga geliyor. Neredeyse geldik. <laughs> Arka taraftaki şu adaya bakın. Ee, Biz hep buradayız. Woo. Şuna bir bakın. İki taraftan da buraya su sıçrıyor. Bu kayalar gerçekten çok kaygan. Yukarı mı çıkıyoruz? Olamaz. Yaptığımız delilik inanılmaz görünüyor. Ve başardık! Neden buradayız bilmiyorum ama buradayız. Buradan nasıl ineceğiz? Adamıza nasıl döneceğiz? Bunun en hızlı yolu atlamak. Atlamam ben. Nereye atlayacağından orada. Üzereydi. Üzerime de birkaç damla düştü. Ufukta bize doğru yaklaşan fırtınayı fark ettik. Adaya gelirken hava durumu yağmur yağmayacağını söylüyordu. Ama şu bulutlar çok kötü gibi. Hazırlanmamız gerek. Gidelim hadi. Yolun <laughs> hallet şunu hadi. <laughs> Kampı hazırlayın. Aa hayır. Yağmur yağıyor. Eşyaları koruyun. Herkes palmiyeye... Bu arada bu son 3-4 gündür böyle havalar aşırı güneşliydi falan şey hissetmediniz mi? Yani herkes hissetmiştir de böyle aşırı yazı özlemişim gibi bir yer ama bir öncekilerden farklı. Böyle güneşi gördüm, yerden yansıyor, cıvıl cıvıl. Bir, bir çok güzel hissettim niyeyse ya. ihtiyacımız varmış gibi geldi. Ya bir de üstüne bu kış da kış değildi yani hani bizim yaşadığımız alanlarda. Çok sıcak ya sevmiyorum. Valla bilmiyorum benim hoşuma gitti ya güneş. Ki ben de yazcı bir adam değilim. Yaprağı toplasın hemen. Chandler sen yaprak topla. Ve güneş battığında geliştirdiğimiz bu barınağın altında toplandık. Yağmur yağmasını bekledik. Bunun en kötü yanı da bilinmezlik. Çok karanlık. Yağmurun nereye düştüğünü bile göremiyoruz. Ama bu gece çok şanslıydık. Çünkü öyle ki fırtınadan kıl payı kurtulduk. Fakat şu kadarını söyleyeyim. Bu videonun kalanında o kadar şanslı olamayacağız. Ne yapacağız yağmur yağıyor. Ermekten boşalırcasına yağıyor. Şunu tutun hadi. Ben eve gitmek istiyorum. Herkese günaydın. Günaydın. Tekrar deneyeyim. Herkese günaydın. Günaydın. Sizde pazartesi sendromu mu var? Adada geçirdiğimiz dört günün ardından sabah rutinimiz belliydi. Önce uyanıyor, ne kadar kötü uyuduğumuzu anlatıyorduk. Dün gece hiç uyuyamadım. Sonra da tuvalete gidiyorduk. Bazen birlikte. Bunun aynı anda olması hiç hoş değil. Ve sonra yine paketlenmiş yemek. Paketlenmiş yemekten biraz sıkıldık. Şöyle diyeyim, buna bir çözüm buldum. Ya oğlum balık tutsanız oğlum adadasınız ya. Allah Allah. Pide. Tamam benden bu kadar eğlenceler. İnanmıyorum. Bunlar birkaç balık için mi? Balık tutmak için çok çok uzaklara gitmeleri gerekiyor. Balıklar bu sığ sularda yaşamıyor çünkü. Oldukça uzaklarda yaşıyorlar, derinlerde. Yani bu ya çok iyi bir fikir ya da çok kötü bir fikir. Evet muhtemelen kötü. Plan biraz tehlikeliydi ama basitti de. Mac bir insan motor botu gibi yapacak <laughs> ve şanlı ne olanı okyanusun derinliklerine sürükleyecekti. Şu anda hayatta kalma konusunda uzman babamız olarak o balıkları yakalayacak ve pişirmemiz için kıyıya getirecekti. Halatı aldınız mı? Yaklaşık 150 metre halat getirmiştim ona bağlılar. Yardıma ihtiyaçları olursa onları çekeceğiz değil mi Şadır? Evet. Halat hala sağlam mı? Evet daha çok var. Mac sen iyi misin? <laughs> Mac gerçekten onları çekiyor mu? Bence halatı çözelim Mac. Size ağırlık yapıyor. Umarım pişman olmazsın. <laughs> evet halatımız. Su çok güzel evet. Yok ve sahilden çok uzaktayız. Orada onları deniz tutmamasına imkan yok. Şu fırtınaya bakın. O fırtına mı? Beyler, çabuk olmalıyız. Yağmur mu bu? Yağmur, evet. İçimden bir ses bu halatın koptuğunu söylüyor. <laughs> Allah Bence biz en iyisi, balık tutalım. Bence biraz bekleyelim. <laughs> Mexu'nün içinde. Beyler, halat kıyıya geldi millet. Aşağıda balık görüyor musun? Bir şey görmüyorum. Henüz değil. Halat elimizde. Hey! Oh, geliyor mu? Evet, evet. Oh! Hey! Balık yakaladık. B b bırakma Evet. Aa! Ah, balık evet. hey. İşte budur. İki saat balık tuttuktan ve 200 balık edecek kadar kalori yaktıktan sonra... ...ellerinde tek bir balıkla kampa döndüler. Ee, yiyebilir miyim? Evet, elbette. Tadı sanki şey, marketten alınmış gibi. Marketteki balıkların nereden geldiğini sanıyorsun? Nereden? Okyanus. Okyanustan gelen bu balık gerçekten lezizdi ama çok daha iyi bir şey yeme vakti gelmişti. Smores. Smores. Öncelikle dalın üzerindeki bakterileri yakın. Bunu bilmiyordum ben. Daha önce Smores yapmış gibisin. Aa, çikolata şirketin var sonuçta. Mac. Ha. Oh. Hayır, hayır. Ne yapıyorsun oh. sen? O oh, o oh, hayır, hayır hayır Bir Filsibus salıyorsunuz, henüz daha sıcakken oh, böyle geziyorsunuz oy, yani Bak. Iı, Yeni Filsibus'u mutlaka deneyin herkes bunu o kadar sevdi ki çoğu mağazada tükendi bile Ve merak etmeyin şu anda yeniden tedarik etmeye çalışıyoruz Üzerinde Filsibus olan bir smor yene kadar smor yemiş sayılmazsınız Marshmallow mu arasındaki? Rutin belli yatağa uzanıp yatıyoruz ve yağmur başlıyor neden ne zaman hayatta kalma videosu çeksek uyumaya çalışırken yağmur yağıyor? Bence dördüncü gün çok başarılı geçti. Evet. Katılıyorum. Sen tavuk, ben balık yakaladım. Üç gün daha bu saçmalığın şerefine. Obezçi o değil. Bak böyle olur bak. Bir de alırsın. Labne alırsın bir tane. Bandıra bandıra Üç bile de 4 bir de. Evet. Ah, yeni uyandım kaç gün oldu bilmiyorum doğrusu. Bugün um... beşinci. Hey ben ne diyecektim? <laughs> Bu adayı seçme. Bir de zeytin olsun buzdolabım hiçbir şeyim yok ki. Var da küçük var o yet yetiyor bana. Bir de zeytin açacağım. Bir de küçük domates böyle sıra sıra tuzlayarak. 10 numara kahvaltı. Ama video çok sıkıcı ya. Gitmemizin nedenlerinden biri adadaki eski evler ya da harabeler ne derseniz deyin işte. Hepsi dağın tepesinde bulunuyor ve bugün onları keşfedeceğimiz gün olabilir. Bence de. Bence değil. Herkes harabelere gitmeyi kabul ettiğine göre bu geziye boş bir mideyle başlamasak iyi olur dedim. Ve tam paketlenmiş kahvaltımızı yerken olun sahilde daha işte açıcı bir şey fark ettik. Ne, ne gördün Sonda ne gördün ne gördün? Ne var? Ne o da. Da keçi var. İnanmıyorum Aa. keçi var. Mac, onu yemek yasak. Dur, dur hadi. Hayır. kaç hadi keçi. Jimmy. Kaç hadi. Keçi. Git buradan. Evet. Bunu neden yaptın? Çünkü o bizim dostumuz. Hayır değil, o yemeğimiz. Aa, bir kez daha Jimmy yemeğimi kaçırdı. İşte bir hayvanı da Mac'ten kurtardıktan sonra... ...harabelere doğru yürüyüşe başladık, tamam? Hadi gidelim. Suyumuz bitmek üzere millet. bu gezi için biraz su lazım. Siz yokken bunları Hindistan cevizi suyuyla doldururum. Gidelim. <laughs> evet devam edeyim bir saniye oradayım. Bilmedikleri bir şey var. Harabelerin tepesinde bizi bekle. Bu arada bazıları ay may falan diyordu da izlerken keçinin iç kemiğinin sıvısını emcikliyordu. Adam herkes bile oh yarasın diyordu. Niye şartları görüyorum yapıyorsunuz? Ben yani bir sürprizim var. Birazdan göreceksiniz. Orada kalıp kamerayla konuşman garipti. Evet, bir buçuk milyon dolar. Lan adam taşla kaplumbağanın kafasını, kabuğunu baranvarca yaptı. Üstüne kanlar sıçradı böyle. Kan banyosu yaptı adam. Dişleri kırıldı. Herkes böyle o oluyordu o zaman. Sen olman gibi yani. Oh, Beni takip edin beyler. Jimmy, sana inanıyorum. Bir an için daha çıktığımızı sandım ama unutmuşum. Daha eteğine bile ulaşamadık. Biz bu dağa tırmanırken bizimkilere Western Union'dan bahsedeceğim. Western Union nerede olursanız... Bunun bir amacı var. Şimdi hayatta kalıyordu ve oradaki yediği şey adamın hayatta kalması için gerekliydi. Bunlar marshmallow pişirip üstüne oturuyorlar amına koyayım. Doğal olarak orada tavuğu kesse, keçiyi kesse diyeceksin ki vay şerefsizler. Zaten önünüzde yemek var, su var. Rahat Dünyanın her yerinden sevdiklerinize para göndermenizi kolaylaştırıyor. Biz buradayız tabii. Evet sen devam et Jim. Hey beni bekleyin ama. Oraya kadar çıkacak mıyız? Western Union'ın ayrıca basit ve güvenli hem de ücretsiz bir web sitesi ve uygulaması var. Büyük annem bile kullanabilir mi? O bile kullanır mı? <laughs> Bu arada adaya gelmeden geminin parasını da Western Union'da ödeme... Ah! Jimmy. Dikkat et. O zaman da söyledim abi. Hayatta kalma içgüdüsü. Şu an burada I'm aynı, aynı yanına. Bak o kaplumbağanın tırnaklarıyla dişin arasında kalan etlerini temizlersin. O öyle bir içgüdü yani. Burada şimdi ben de çok hayvan severim ama açlıktan ölüyorsan onu orada yersin abi. Balığı çiğde yersin. Keçinin kıllarına dişini bile fırçalarsın. Evet. Bir saniye lütfen. Yalan mı? E ya bu var mı öyle bir şey? İddia eden var mı yani? Ben şu an hayatta kalma ölümle burun buruna gelsem bir adada o hayvanları yemem diyen var mı? Ha, tamam. Demek ki öyle sorunca ben affetmem yeri. Ben de yerim oğlum yani. Zevk alarak yerim. A hayatta kalıyorum çünkü. Ha bekledim. Biri hani yok hayatta yemem diyecek mi diye de <laughs> demedi kimse. İyi bari herkes dürüstmüş. Western Union. Beni bu adaya getiren kaptana ödeme yapmak için Western Union kullandım. Çünkü onlar 100 yıldır bu işteler. Amerika'da olmama rağmen paramın ona ulaştığını biliyorum. Sahilimizden ne kadar uzaklaştığımıza bakar mısınız? Hey, şu bir gök mı? Gök kuşağı mı? evet, olaya bak. Bu harika. Havayı bozmak istemiyorum ama yağmur geliyor. Bakın. Şu dev bulut şu mu ya? Yani? Evet, bulut. havayı bozuyorsun. Hey, şu an buradan görülüyor. Bakın barınakla uğraşıyor. Ezgi galiba yemem ben demiş. Şan bir seyene kazılıyor ha. Şan! Korkarak dedi ama. Sizi görebiliyorum. Şan! Bizi duydu <laughs> Devam edin El sallayan inektir <gülüyor> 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 Bu yola döndüğümüzde hava karanmış olur espriler ne ya? Nasıl göreceğiz? Ha Onu sonra düşünürüz. <laughs> Biri düşerse çok kötü olur ama oh! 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 Yaşıyorum İyi misin? Tamam yaşıyorum <laughs> Şuraya baksanıza Baylar hadi Buraya gelin Harabelere hoş geldiniz Vay canına Burası çok iyiymiş ya Ama şu sarı kutu ne alaka? Evet bu şey de ne? Aa, sorduğuna sevindim Bu kutuyu buraya taşısın diye Western Union'dan birilerine 10 bin dolar verdim Gerçekten mi? Nolan çantanda levye var. Sizce içinde ne var? Su var? Suyun biteceğini biliyordum. Bu kutuya fazladan su koydun yani. Biz bunu açarken Nelson Jünger'i indirmek veya kaydolmak için bundan daha iyi bir zaman düşünemiyorum. İlk işlem... Kanka sen mi onlara 10 bin euro verdin yoksa onlar sana 500 bin euro falan mı verdi? açık açık konuşalım şunu. Drop yok, drop yok. Ücretsiz. Westernunion.com slash MrBeast'e gidin. Bu sandığı fazladan su ve yemekle doldurabilirdim. Ama içinde daha iyi bir şey var. Mac, bu an sana bir şey hatırlatıyor <laughs> Burada 800 bin kaybediyorsun ve bu da 700 bin kaybettiğin anlardan. Yapma. Neden? Neden Biraz bütün bunları... bunları? <laughs> Şerefsiz bak. Etme. Bunu Mac'in bir buçuk milyondan olmasıyla dalga geçmek için hazırlamadım. Öyle mi? Çünkü tam olarak bu yüzden hazırlamışsın gibi. Bunu hazırladım çünkü son bir video için bir fırsatın daha olacak. Ciddi mi? Ha drop derken bu <laughs> Tamam okey pardon. Ama bu seferki son fırsat. Üçüncü bir fırsatın mı var? Son kez ama. Bir kez daha deneyeceğim. Hadi be. Bakarsanız, Bak. Herkes yorumlarda Mac'i geri getir Mac'i getir diyor. <laughs> evet, Umarım kazanırsın. Bir fırsat daha. Bundan daha önemlisi <laughs> şurada harabeler var onlara bakalım. Üçüncü deneme. Hüsrana uğramayacaksınız. Bu bina neredeyse bir asırlık. Bunu 100 yıl önce bir grup YouTuber'ın keşfetmesi için inşa ettiğinizi düşünün. <laughs> Ay canına. Çok iyiymiş. Neden orada bir kaktüs var? Kaktüs, kaktüs oraya sürünerek mi çıkmış yoksa biri mi koymuş oraya? Kaktüs oraya sürünerek çıkamaz. Bacakları yok. İnanmıyorum. Kutunun öteki tarafına bir bakalım. Biraz daha harabe var. Şu olaya bakın ya. Ağaç kayaların etrafını nasıl da sarmış. Vay canına. Baksanıza. Bunun çabalarımıza değdiğini söyler miydiniz? Üçüncü bir fırsatım var. Söylerdim. Ya tamam şey o ayrı. Siz ikiniz ne diyorsunuz? Hayır. Kutuda pizza yoktu yani hayır. <laughs> bu sırada güneş biz adadayken beşinci kez batıyor. Kampa dönerken de her şeye bakmak için dağın tepesinde durduk. Sizden bir başkasıyla bir dağın yamacına tırmanmak istemezdim çocuklar. Teşekkür Aa. ederim. Üçüncü de kaybettirmez baba kazanır o çocuk. Belki de Dwayne Johnson'da. Hak verdim. Onun dışında sadece siz. Baylar dinleyin beni bu anı asla unutmayacağız. Bence de bu manzara... O kadar yola değdi. Kamp tertemiz. Artık yağmur da geçirmeyecek. Hindistan cevizi yemekte hazır. Daha çok suyumuz var. Hava kararıyor. Yani şu anda ormanın içi görünmüyor bile. Bu karanlıkta o dağın tepesinden nasıl dönecekler? Gerçekten bilmiyorum. Burası geceleri çok daha korkunçmuş. Ah vay be. Kaktüs. Au! Ya video bisin oynama oyuna gerek ya. Sıkıldım. İyi misin? Dikeni battı işte. Tabii bir kaktüsün batması gecenin bir yarısı başımıza gelebilecek şeylerin en önemsiziydi. Çünkü ormanın ortasında kala kaldık ve ne yapacağımızı bilemediğimiz için biraz korkmuştuk. Ne tarafa peki? Buraya mı oraya mı? Üç farklı yol görüyorum ben. Evet burası var, burası da var. Bu da yol gibi. Yani... Emin misin peki? Nasıl Yoksa... emin misin? Baksana burası mı? Hayır orası değil. Benimle gelin. Baylar rastgele bir yön seçeceğim. Takip edin. Bekle bekle. Hayır bence sola Aha, gidelim. Yalnız. Oğlum video sıkıcı değil. Video gayet chill, normal video. Güzel bir ortam. İşte beklenti böyle bir şey anladın mı? Adam bir videonun içinde altı, altı farklı senaryoyla kimsenin ulaşamayacağı şeyler yaptığı zaman arkadan böyle video geldiğinde ee, alıyorsun. İşte beklentiyi doyurmuyor anladın mı? Yoksa video kötü değil yani. İşte gitmiş takılıyor orada. Ya bu adam illa epik şeyler yapmak zorunda mı? Değil bence. Ama öyle hissettiriyor ister istemez. 2x mi yapayım? Şu çok bana saygısızca geliyor ama yapacağım ya. Bir buçuk yapalım bari. Hayır <laughs> evet, dur Yağmur yağıyor. Çok şanslı olduğumuzdan kaybolmamızın yanı sıra bir de yağmur yağmaya başladı. Bunun doğru olduğuna emin misin? Cemi ee, buradan ne tarafa Sol gidiyoruz? gerek? Mekke'den buraya gel. ne kadar eminsin? Bu taraftan Yüzde 10, 10 %90 daha iyi olmaz mı? O kadar emin misin? Seçelim artık. Daha yamacındayız. Yağmur yağıyor. Hadi, yağmur yağıyor. Peki, tamam, en seçip fikir değiştirelim. Umurumu değil. Aa, Vali durum berbat. Yer kayıyor. Bu kadar dik bir yere çıktığımızı bilmiyordum. Aa, oh, neredeyse düşüyordum. Şansımız artık daha da kötüye gidemezdi. Kaybolduk derken bir de yağmur başlamıştı. Ama endişelenmemiz gereken bir şey daha çıktı. Tepende dünyanın en tehlikeli ağacı bulunuyor. Yağmur yağarsa zehri üstüne damlayıp derini eritebilir. Maşinel yüzüne dikkat edin. Yağmurla damlayabilir. Ee, ne yapmamız gerekir? Zehir gerek damlamasın. Aa, Aa bunun maşinel olduğuna yüzde on bin eminim yani. ben. Yani yaklaşmışız. Doğru yolu seçip seçmediğimiz Önemli değil. Artık kampa yaklaştığımızı anlamıştık. Kumbu, Aa, kumbu, evet. Çok şükür. Başardık mı? <laughs> Kam şu tarafta. Şanı korkutma gibi bir fırsatımız var. Yararlanacak mıyız? Evet, tabii ki. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> aman be, yapmayın. Ödümü patlat. Ember çizdim. Gün için 300 bin kalori. Al abicim. Yani oğlum benim hafızam kuvvetlidir koçum. Adam sadece daha gençmiş. <laughs> Yıpranmış o videodan sonra. <laughs> Aa, hayır. Bugün ne yapalım oğlum Bilmiyorum. Bir şey yapmayalım. Buradan gitmek istiyorum. Burası berbat bir yer gerçekten. Hastayım ve yo yo yorgunum. Eve gitmek istiyorum. Ve bunu... Şimdi siz biraz Beyonik gibisiniz. Bir de nasıl bir Mr. Beast fanlığı bu ya? Örnek alın biraz da ada bizi perişan ediyor. Bu iş hızla bir kabusa dönüşüyor gibi. Altı günde fiziksel açıdan bitmiştik. Ama akıl sağlığımız da zarar görmeye başlamıştı. İnsan bir noktaya kadar paketlenmiş emek yiyip güneşlenebiliyor. Ama sonra bütün bunlar berbat hissettiriyor. 2 kilo daha aldım. Ve berbat hissediyorum. Başım ağrıyor ve ayrıca yorgunum da. Bu meydan okumayı tamamlamak istiyorsak çok etkili önlemler almamız gerektiği açıktı. Şeftali'li tart arıyorum. Şeftali'li tart var mı acaba? Aa Ben buldum. Ve biz de işleri tersine çevirdik. <laughs> Eyvallah. Sağ olun. Gelin birlikte olsun. Ama süper kombin bak. Labne pide abi. ...çirmek için kahvaltıda konserve tartla ziyafet Bayağı çektim. Bayağı iyi. Evet değil evet. Evet. Fena değil. Ve bu alışılmışın dışındaki kahvaltı... Deterjan katkılı yüzey temizleme avlusu. Ağzımda bir yüzey olduğuna göre bir şey olmaz ya. Uyarılar. El, yüz ve vücut ve gıda maddetimizde kullanmayınız. kahvaltıyla Chandler mutlu. Artık normale dönmeye başlamış. Götüm bile silerim. Nolan. Harika, bildiğin ağaca çarptı. <laughs> Böylece altıncı günü tam olarak nasıl atlatacağımız belli oldu. Evet. Hep birlikte eğlenecektik. <laughs> Vurun hadi. Ve sonunda bir şeyi anladım. Oh! <laughs> Hepimiz burada çok acı çekmiş olsak da dünyanın en ağır oturağını seçmiş olabilir miyiz? Bu yol. <laughs> hayır oğlum, ben siliyorum falan demeyin oğlum, zararlıdır lan. Alerji falan vardır vücudunda. <laughs> Aztek aramızda, kendi aramızda konuştuğumuz şeyleri buraya aktarmıyoruz. Bunları yüz yüzeyken konuşuyoruz. Her şey yayında konuşulmaz. Bununla ilgili geçen yaptığım yorumları ve kanıtlamalarımı biliyorsun. Her şey yayında aynı şeyleri tekrarlamayayım. Neden biliyor musun? O bizim aramızda burada anlattığım örnek alınabilir olur o zaman. Biri gider yapar. Allah korusun. Yolculuk çok eğlenceli geçti aslında. E beyler. Macera dolu. Başardı. <laughs> <laughs> Bu anılar hep denk gelmez. bir anı videosu olmuş. Kimse de sıkılmamış yorumlarda. Videoda 60 milyon izlenmiş. 65 belki de biz günümüzde değilizdir. İnsanları bok atıp durmayalım. Abi yayın